Kadın kimdir? Kadın, insanlığın varoluşunda iki eşitin diğer yarısı, insanlığın ilk anası. Kadın, elinin değdiği her yeri güzelleştiren, evde anne eş, fabrikada tarlada işçi, ofiste patron, mecliste vekil. Kadın en başta anadır. Şefkat timsali, sevginin menşei, fedakarlığın zirvesi, toprak da kadın gibi anadır. Bazen sarıp sarmalayan, bazen örten, bazen de sabır gereği taşlaşmış acıları yutan. Hayatın en zor anlarında dağlar kadar yükü omuzlamış, fıtraten nazikliğine, naifliğine rağmen gücüyle devleşen. Cesur yürek, evladı için ölüme kafa tutan, nöbetine günler katan, Diyarbakır'daki anadır kadın. Kadın, aşkı uğruna çöller aşılan, dağlar delinen, en sonunda yanıp küle dönülen sevilesi güzel yüz. Şaire ilham veren, koynunda nice acıyı dindiren, gözlerinde yitilip gidilen derya deniz değil midir kadın? Tıpkı bir zümrüdü anka gibi çoğu kez küllerinden yeniden doğan efsanedir kadın. Kadın olmak zordur aslında. İlk önce elinin hamuruyla erkek işine karışma denen, daha sonra işveren olduğunda eli eteği öpülendir kadın. Ya da daha kısıtlayıcı, aşağılayıcı bakışla karnından bebeği, sırtından köteği eksik edilmeyecek kişidir kadın. Ah kadın olmak! İlkel bir düşüncenin ürünü olarak, inancı gereği üniversite kapısında bekletilen, başından örtüsü çekilen, siyasal hedef uğruna hayalleri yıkılan, idealist ama o an için yenik kişidir kadın. Kadın bazen bir meta değil midir? Kumar masalarında bahis konusu olan, namus cinayetinde namussuz kısmı payına düşen, ardından sokak ortasında hunharca töre adına, namus adına katledilen kişidir kadın. Halbuki kadın değil mi semavat katında ayağına cennet serilen, Meryemce mucize verilen, Hacerce yüreğine zemzem serpilen? Kadın tıpkı bir çınar ağacı, yerin dibine kök salan, göğün enginine kucak açan. Bilirsiniz, çınarlar uzun yaşar. Kadın elveda dese de yaşama, evladın ömür boyu fısıltıdır kulağına. Kadın kimine göre nefis, kimine göre nefestir. Bize düşen ise dünyanın nefesi olmaktır. Avukat Rahşan Külünk, AK Parti Erzincan Milletvekili aday adayı.